Selamünaleyküm. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Bugün yine şahane tığ oyası modelim var. Modelim tasarım hem kibar hem güzel hem de bir o kadar kolay. Ben onu yapımını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben birkaç tanesini yaptım. Modelimizi göstereceğiz. Sonra da hepsi sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Modelimi de göstermeden önce arkadaşlar, yapımına da geçmeden önce videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yüklediğim bütün modellerden hemen haberdar olmak isterseniz dediğim gibi zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Mutlaka beğenme butonuna da basmanızı isterim arkadaşlar. Onu da unutmazsanız çok sevinirim. Ben modelimi göstereyim, sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Dediğim gibi modelim tasarım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben tasarım modelleri yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. İğne oyasından bakıp sizler için tasarladım. Çok da hoş, çok da güzel oldu. Modelimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi ben ütülemiyorum. Ütüsüzdür. İğne oyasıydı. Hem zarif hem kibar hem de bir o kadar kolay, bir de şık duruyor arkadaşlar. Dilediğiniz bir ütüde bastığınız mı çok hoş, çok da şahane duracaktır. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Böyle tek renk yazmalara çok yakışacaktır. Eminim. Ben sarı geçtim. Sonra da fıstık yeşiliyle tekrardan üstünü geçtim arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Yazmam, şey model çıkardığım yazmam arkadaşlar. Dilediğiniz yazmanızı yapabilirsiniz. Evet, hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Su yeşili arkadaşlar, fıstık yeşili dedim. Benim yazmam su yeşili. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyelim ilk tabatıya. Hemen şurayı açayım. Diyelim ilk tabatıya e, ipinizi sabitlediniz. İki tane zincir çektik. Yazmamın kenarında üçer tane zincir çekerek tığlamıştım. İlk tabatıya ipinizi sabitlediniz. İki tane zincir çektik. Hemen yandaki tabatıya geçip kapattım. Kapattıktan sonra bir tane de zincir çektim. Az bir şekilde ufak ve şöyle ilmeğimi biraz genişlettim arkadaşlar. Tekrar aynı tabatın içine girip ilmek aldım. Şöyle ilmeğin içinden ilmek aldım. Tekrardan aynı yere girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Tığımda üç tane ilmeğim oldu. üç tane ilmek olduktan sonra şöyle iki tanesini bir aldım. Ve iki tanesini tekrardan bir aldım. Bir tane zincir. Tunis işlemiyle yapıyoruz arkadaşlar. Tepesinde bir tane zincir. Tekrardan kenarına giriyorum. Kenarına girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Tekrar da diğer kenara giriyorum. Bir köşeye.
İlmek aldım. İlmeğin içinden tekrardan ilmek aldım. Şöyle tığımda tekrardan üç tane ilmeğim oldu. İki tanesini bir aldım ve iki tanesini bir aldım. Tekrardan bir tane zincir. Tekrardan kenarına giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek iki oldu. Diğer kenara giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek aldım. Tekrardan üç tane oldu. Hepsini bir aldım. Tepesine de bir tane zincir. Tepesine de bir tane zincir. Tekrardan buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Hemen şöyle arasına bakalım. Bir tane bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane tabatı bırakıp ikinciye girip kapattım. Hemen şöyle göstereyim. Modelimizin alt tarafı. Burada tekrardan bir, iki tane zincir çektim. Yanındaki tabatıya geçip kapattım. Bir tane de zincir. Tekrardan şöyle aynı yere giriyorum. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. Aynı yere girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. Şöyle iki tanesini bir aldım. İki tanesini bir aldım. Bir tane zincir. Kenarına girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. Diğer kenarına da girelim. İlmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. İkisini bir aldım ve ikisini şöyle bir aldım. Bir tane zincir. Kenarına girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek iki oldu. Tekrardan diğer kenarına girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. Üçüncü sıramız arkadaşlar. İki sıra yaptık. Üçüncü sıradayız ve üçünü bir aldım. Tepesine sıkı bir tane zincir. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir tekrardan. Bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan bir, iki tane zincir yanındaki tabatıya girip kapattım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Alt tarafını böyle geçiyoruz. Bir tane daha göstereyim. Bir tane zincir tekrardan girip aynı tabatın içine ilmek aldım. İlmeği içinde ilmek. Tekrardan aynı yere girip ilmek aldım. İlmeği içinde ilmek. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bir tane zincir kenarına girip ilmek aldım. İlmeğin içinden ilmek. Tekrardan diğer kenara girip ilmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. Onu tek katını aldım. Güzel durmuyor arkadaşlar. Tekrardan şöyle iki aldım ve iki aldım. Bir tane zincir kenarına girdim. İlmek aldım. İlmeğin içinde ilmek. Diğer kenarına girelim. İşlem aynı ve hepsini bir aldım. Sıkı bir zincir. Tekrardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir. Bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım.
İki tane zincir tekrardan yanındaki tabatıya geçtim. Tekrardan buradan aynı işlemi devam ediyoruz. Üç tane ilmek yapıyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra sonra da üst tarafındaki kirpiklere geçebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay, çok da hoş bir modelimiz. Biz de hemen üst tarafına geçelim. Yeşil ipimizi alalım. Üst tarafındaki kirpiklerimizi de yapalım. Bakalım modelimiz nasıl duracak. Tığımıza tekrardan ipimizi sabitledik. Hemen modelimi aldım arkadaşlar. Tepesine gidiyorum. Ve oraya ipimi sabitledim. Ben tekrardan şu fazlalık ipimi alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi diğer modellerde de söyleyeyim arkadaşlar. Siz bu modelinizi yapıp bitirin yazmanızı da sonra da yakma işlemine geçebilirsiniz. Ben model gösterdiğim için önceden yakıyorum. Şöyle ipimi sabitledim tepesine. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tepesine tekrardan girip kapattım. Bir tane kirpik yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan tepesine girip kapattım. İkinci kirpiğimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Girip kapattık. Bir tane de zincir. Şöyle hemen göstereyim. Üçüncü kirpiğimizi yaptık arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim. Hemen ipimi koparıyorum. Bir tane daha yapalım. Çok hoş, çok da kolay, çok da güzel duran bir modelimiz. Hemen yanındakini şöyle araya giriyorum. Tepesini yeşil ipimizi sabitledik. Sabitledikten sonra ben tekrardan ipimi alacağım arkadaşlar bunda. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tepeye gir, kapat. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan tepeye girip kapatalım. Tekrardan beş tane zincir, iki tane kirpik yapmıştık. Üçüncü kirpik girip kapattık. Bir tane de zincir. Bu modelimiz dediğim gibi arkadaşlar, kaç defa dediğimi bilmiyorum. Gene diyorum. Yine oyasıydı sizler için tasarlayıp da oyasına çevirdim. Hemen şöyle ipimi parmağımdan alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ütülemeden bile çok da hoş, çok da güzel duruyor. Düzeltmeden bile. Elinizi biraz sıkı tutarsanız arkadaşlar modelleriniz çok güzel gelecektir eminim. Sizler için en güzel duran, en güzel şık duran modellerden çıkartıyorum. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de böyleydi. Ütüleyince de daha da hoş, daha da güzel olacak. Instagram sayfam var. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Yakın fotoğraflarımı çekip oradan da paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.